Herkese merhaba. Bizans İmparatorluğu ile yeni bir seriye başlıyoruz. Toplulukta bir tane anket açmıştım. dört tane ülke vardı ve içerisinden Bizans İmparatorluğu seçildi. Yıl ise dört yüz elli. Şu anda Hunlar ve Batı Roma İmparatorluğu da var. Ve Batı Roma İmparatorluğu şu anda dünyada birinci devlet. Biz ise şu anda ikinci devletiz. Solda ayarlarımızı görüyorsunuz. Hızlı bir şekilde hemen başlayalım. Saldırganlığı da yüz yaptım. Daha fazla arttırmak istemedim. Sıkıntı yaşamayalım. Şöyle hemen orduyu silelim. Vergileri falan hızlıca bir ayarlamak istiyorum. Bu arada videoları seviyorsanız like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Abone de olursanız hızlı bir şekilde kanalımız daha çok büyür ve daha çok video gelmesini sağlamış olursunuz. Şöyle elli iki tane teknoloji puanımız var. Buradan bir yirmi tane orduya vermek istiyorum. Belki hemen bir büyük devletlerden bize savaş gelirse onları en azından savuşturabilelim. Şöyle elimizde her zaman bir para tutmayı hedefliyorum bu arada. Bize savaşı ilan ettiklerine direkt zortlamayalım. Şu an bir para biriktireceğim ilk önce. Kimle ilişkimiz iyi? Şimdi ilişkimiz eksi kırk iki oldu. Batı Roma ile ve Sasanilerle ilişkimi geliştirmek istiyordum fakat ikisi de ilişkisini bize kötüleştirdi. Neyse şu anlık elimize bir para biriktirelim. Saldıracaklar gibi duruyorlar Hunlar özellikle. üç yüz bin para oldu, aslında biraz yatırıma yatırabiliriz. Şu işi geliştirme geldiği anda atacağım bu arada. Şimdiden atıyorum. Sasani'yi de atıyorum. Yani şimdiden ilişkimizin kötü olmasını istemeyiz. Biz biraz daha güçlenelim. Ondan sonra rahat bir şekilde sövsünler, yani hiç umurumuzda olmaz. Bu arada şuradaki toprağı hemen bir kolonize etmek istiyorum. Yoksa çok kötü gözüküyordu sınır. Sinirimi bozdu biraz. Yani çok da fazla bu arada kolonizasyon işlemlerini yapmak istemiyorum. Zaten bizim yanımızdaki topraklar çok da değerli topraklar değil. Şimdi ilişkimiz ne gibi bir seviyelere geldi? Eksi otuz oldu. Bir artı ona çıkarsak falan bizim için yeterli. Sasanilerle ile ilişkimiz bayağı bir kötüleşmiş. Bu arada Sasaniler de en az bizim kadar güçlü bir devlet. Şu an elimize para kalmadı, o yüzden bir hemen yatırımı kısıyorum. Çünkü her an savaş ilan edebilirler ve bu da daha kötü olur. Bunlar tekrardan bize sövmüş, gördüğünüz gibi ilişkimiz eksiye girdi. Bu arada bizim teknoloji puanımız şu anda Hunlardan daha geride. Onu da ileride çözeriz ama şu an biraz ekonomik olarak düzelmek istiyorum. Yani beş yüz bin para da bile şu anda enflasyona giriyoruz. Hemen şöyle tekrardan yatırıma verdim parayı. İstanbul birinci şehir mi değil. Şu anda ekonomimiz güzel bir şekilde artıyor. Neredeyse bir milyon olmak üzere. Gelirimiz kaç olur bilmiyorum. bir milyon olsun, tamamdır, bırakıyorum burada. Ve şu anda gelirimiz de yirmi dört bin seviyelerine geldi. Bu seride büyük ihtimalle ilk savaşımız Vandallar ile olabilir. yedi yüz bin nüfusları var. Yani Kuzey Afrika'nın en değerli toprakları onlar da. Buraları alırsak bizim için bayağı bir iyi olur. En azından oradaki nüfus zaten bize yeterli. Bize şu an nüfus önemli. Çünkü bizim hedefimiz aslında tüm Roma'yı toplamak olacak ve Hunlardan da intikam almak olacak. Bizi böldüler ve ondan sonra hala orada yaşıyorlar. Biz hala bir şey yapamıyoruz. Bu da bizim için kötü.
Kaç tur kaldı bunlarla ilişki geliştirmemize? yirmi dört, yirmi beş tur. Ve şu anda savaş ilan ettiler bize karşı. Neyse ki şu anda paramız var. Tam da yatırım yapmayı düşünüyordum ama iyi ki yapmamışız. Hemen şöyle sınırlarında orduyu basıyorum. Yani buralarda iyi bir savunma yaparız. Hatta saldırabiliriz diye düşünüyorum. Tabii ki başta ilerleyeceklerdir adamlar. Hazırlıksız saldırı yapmayacaklardır. Bizim de hemen hızlıca ordularımızı basmamız lazım sınırlarda. Şöyle iyi ki paramız var. Bir yüz yüz elli bin kişi ordu çıkar toplamda. Ama hareket puanı şu an çok az. Hiçbir şey yapamıyoruz şu anda. Yani para var, ordu basamıyoruz. Öyle bir sıkıntıdayız. Şöyle geriden de ordular basalım. Hareket puanı yettiğince ordular basacağım. Ama çok çabuk bitiyor. Şu anda bir iki toprağımızı vermek zorunda kaldık mecburen. Asker basamadığımızdan dolayı bazı topraklar gidiyor elimizden. Orayı alamadı, gayet güzel. Aslında kale yapabiliriz ama şu an onunla uğraşmak istemiyorum. Ne tarafı saldıracakları belli değil. Ve burayı bizden geri aldılar. Neyse, orada oraya hemen bir yedi bin kişilik orduyu yolluyorum. Şu orduları da şuraya doğru çekelim. Biraz daha direnelim, ondan sonra biz itmeye başlayacağız. Şu anda iyi bir direniş sergilediğimizi düşünüyorum. Tamamdır, bu bastığımız askerler yeterli olur. Şu anda bakalım savaş ne durumda. Biz şu anda kırk dokuz bin kayıp verirken onlar elli üç bin kayıp vermiş. Aslında onlara çok da kayıp verdirememişiz işin doğrusu. Ben daha fazla kayıp vermelerini bekliyordum. Şu on iki binlik askerin yarısını diğer tarafa veriyorum. Hatta orada da ordu basıyorum. Ben şuralara bir kale inşa edeceğim. En azından biraz iş yapsın. Hatta gözetleme kulesi de bu arada bonus veriyor savunmaya. O da biraz iş yapabilir. Ama kale inşa etmeden saldırdı. O biraz kötü oldu. Şöyle her yere bir kale inşa edelim edebildiğimiz kadar. En azından yüzde on daha fazla bize bir destek sağlamış olur. Tamam, tamamdır turlarımız. Tamamdır. Kalelerimiz bir iki tur içerisinde inşa edilecektir. Şöyle geride biraz ordu basalım. Hala paramız var en azından. Şu anda güzel bir direniş sergiledik. Zorluyorlar ama rahat bir şekilde savunuyoruz. Her yerde şu anda bir seviye kalemiz var. Tamamdır. Tüm güçlerimi bitti mi bilmiyorum. Bu arada Batı Roma'yla da Hunlar savaşa girdi. O zaman bizim de ittirme vaktimiz gelmiştir. Hemen şöyle kendi topraklarımızı alalım. Tamamdır. Kaybettiğimiz toprakları almaya başladık, gayet güzel. Ama hala direnebilecek güçleri vardır büyük ihtimalle. Yani çok fazla bir şey yapamıyorlar. O zaman hızlıca ilerleyelim. Hemen gerideki ordularımızı getiremedim. Turu geçtim. Hemen şunları da ileri doğru getiriyorum. Zaten Roma bize topraklarımızı geri verecektir diyeceğim ama çok bir toprağımız kalmadı herhalde onlarda.
Tamamdır. Neredeyse Hunların başkentine girmek üzereyiz. Adamların başkenti zaten bizim dibimizde. Hızlıca alabiliriz diye düşünüyorum. Savunma yapabilir mi? Çok bir savunma yapamadı. bin yedi yüz kişi sadece vardı. Şu orduların da hızlı bir şekilde gelmesi lazım. Şurada bir Batı Roma'nın önünü kesersek iyi olur bizim için. Hunlardan çok fazla bir toprak almalarını istemiyorum. Yani zaten birinciler daha güçlü olurlarsa bizim için büyük bir sıkıntı olacak. Bunu istemediğimiz için onların önünü kestik. Şöyle şu anda ilerliyoruz ama az sayıda ordularımız var şu an sınırlarda. Bunların hepsini ileri çekmemiz gerekiyor. Ve şu anda yenilgi yaşamaya başladık. Şu dört bin beş yüz kişiyi falan hepsini ileri doğru çekiyorum. Şu on bin kişiyi de yollayalım. Tamamdır. Bir iki tur böyle geçeceğiz. Ordularımız gelene kadar bekleyeceğiz. Şu yedi bin kişilik orduyu da çekmemiz lazım. Tamamdır. Bunu da yukarı doğru yolluyorum ama biz şimdiden bir saldıralım. Adam daha fazla ordu basmasın. Gerektikçe zaten orduları çekmek için bekliyoruz. Tamamdır ya, daha fazla bir ordu çıkaramıyor ama ben hepsinin gelmesini bekliyorum yine de. Bu arada Batı Roma askeri geçiş izni aldı ve yine saldırmaya devam ediyor. Tekrardan bir önünü kesmek için çalışmalar yapacağım. Yapabilir miyiz bilmiyorum. Yaparız gibi ama şuraya alırsak önünü kesmiş olacağız. Hatta şöyle askerleri bayağı bir böldüm. Ya önünü kesmek için üç beş tane toprağa aynı anda saldırdık ve hepsi de başarılı oldu zaten. Şurada hemen Kırım'ı hızlıca alırsak iyi olur. Artık Hunlar tek yani bölümde bitti. Bu da biraz garip oldu bu arada. Ben uzun süre yaşarlar diye düşünüyordum. Saldırganlığı aslında biraz düşürebilirdik. yüzde elli falan iyi olabilirdi. Dünya çok fazla karışmazdı böyle. Bu arada Sasanilerle bir ilişkimizi geliştirelim tekrardan. Tabii şu an ilişkimiz bayağı bir kötü. Onu bir düzeltmemiz lazım. Neyse ki Batı Roma ile ilişkimiz şu anda artı yetmiş üç. Yani ikisi şu an bize sal, ikisinden biri şu anda bize saldırırsa devleti teslim ederiz. Öyle bir durumdayız. Hızlıca bir Hunları bitirelim, bir barış yapalım. Alabileceğimizi alalım. Tamamdır, şu anda Hunların yüzde yüzünü bitirdik. Biz yüz dokuz bin kayıp verirken onlar yüz yirmi bin kayıp verdi. Yani on binlik bir fark var, çok fazla bir fark yok. Neyse hemen barışa geçelim. Hepsini alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Hiç bu kadar güçlü olacağımızı tahmin etmiyordum. Ben yarısını falan anca alırız diyordum. Ama hepsini de alıyorum, böyle seçtim. Gayet güzel sınırlara ulaşıyoruz bu arada. Neredeyse seri tek bölümde bitti yani. Bir hedefimiz Batı Roma kaldı. O da büyük ihtimal iki üç bölüm sonra olur. Bunlar bu arada hala yaşıyor şurada. dört tane toprağı var. Yaşasın orada, ellemeyeceğim.
Yani orada onlara bir ceza yani orada yaşamaları bile. Şöyle orduları hızlı bir şekilde topladım. Hemen bunları İstanbul'a çekiyorum. Simülasyonları da başlatıyorum. Buralarda gayet güzel bir nüfus var. Bunları kullanmak için asimilasyonları yapmak zorundayız. Ve şu anda Batı Roma'yı ekonomide iki yüz bin geçmiş bulunmaktayız. Bu arada direkt Eastern Roma var. Doğu Roma'yı aslında daha biz kurmamışız. Yani burada kuruluyor. Aslında şu toprakları alıp da kurabiliriz ama şu an zor bizim için. Zaten burayı kurduk mu Roma'yı da kurduk demektir. Yani Batı Roma'ya bir kere savaşı ilan edersek devamı da gelir zaten. Şöyle Sasanilerle bir ilişkimize bakmak istiyorum. Biraz daha artıya geçirirsek iyi olur ama çok da geçmeyecek gibi. Onun düşmanlarına söz edeceğim, en büyük düşmanı biziz adamın. Yani o yüzden çok bir işe yaramayacaktır. Şu anda yedi yüz altmış dört binlik bir paramız birikmiş. Bununla da hızlıca bir nüfus yatırımı yapabiliriz. Batı Roma'ya yaklaşmak için nüfusumuzu arttırmamız lazım. Şu an aramızda bir buçuk milyonluk bir nüfus farkı var. Bunu da ancak yatırımla halledebiliriz. Ya da savaşla, ama zaten savaş yaparsak nüfusumuzu harcamış olacağız. Yani çok çok bir kazancımız olmayacak. Bu arada Vandallar ile Sueviler bir savaşa girmiş. Girip ikisini alabiliriz ama tabii ki gerek yok buna şu anlık. Biz kendi ülkemize kendimizi geliştirmeye bakalım. Şöyle hatta nüfus haritasını açıyorum. Bizim en yüksek nüfusu şehrimiz de Mısır'da. Hatta Kahire değil ama yani ismi Kahire değil ama büyük ihtimal Kahire'nin olduğu yerde. Yok, Kahire bir aşağıdaymış. Yani o da tam Kahire'de gibi, tam ortada şu anda. Aslında şöyle İstanbul'a biraz çiftlik inşa edersek İstanbul en çok nüfuslu şehrimiz olacaktır. Kaç seviye yapabiliyoruz? üç seviye yeterli. Bir yüz bin paramız kaldı. Bunu da harcayalım, ondan sonra videonun sonuna yavaş yavaş gelelim. Zaten bölümde bayağı bir şeyler de yaptık. İstanbul'un nüfusu bu arada yetmiş beş bin seviyelerine dayandı. Mısır'daki toprağın ise seksen beş bin bir nüfusu oldu. Bizim şu anda çoğun toprağımız gayet güzel bir asker çıkabilecek seviyede. Hatta bir istihdam edilebilir nüfus haritasını açalım. on dört on beş bin asker çıkabilecek bile yerler var. Çoğunlukla ama yedi sekiz bin civarlarında. Bunlar da güzel, gayet daha fazla yapabilir miyiz? Yaparız. Daha çok yatırımla yapabiliriz. Batı Roma şu anda ne durumda? Onlar da bir altı yüz bin nüfus daha kasmış. Neden? Savaştan dolayı. Adamların üç yüz bin nüfus kalmış. Onlar da alınca büyük ihtimalle yedi milyona dayanacaklardır. Hatta adamlara başka devletler de savaşı ilan etti. Neyse, şu an onlar bizi ilgilendirmiyor. Ve şu anda dünyada bu arada birinci sıraya oturmuşuz. İkinci Batı Roma, üçüncü ise Sasani İmparatorluğu. Şu anda Sasani ile ilişkimizi geliştirmek zorundayız. Ve her geçen gün bize ilişkilerini kötüleştiriyorlar. Yani biz tam Batı Roma'ya savaş ilan edecekken Sasaniler gelip arkadan bize saldırırsa hiçbir şey yapamayız. Yani direkt ülkeyi bırakalım. Şöyle bir ilişki geliştirme atmak istiyorum. Bir türlü gelmiyor. Tamamdır, attım, yolladım. Neyse, o zaman bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.